Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Evet Uğur Bey, şükür kavuşturana.
Vallahi öyle diyelim sevgili Hakan. Ee, yine aynı şekilde başlayalım. Güne, günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkese güzel günler diliyoruz diyerek e, bu sezonu açalım böylece.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Öyle böyle e, özlememişler. E, sizi bayağı bir e, mesaj yağmuruna tuttular bizi burada. E,
Kulağın çınladı mı bu arada bol bol?
hep çınlıyor niyeyse.
E işte yani ben kime rastlasam e, aşağı yukarı rastladığım e, sokakta yürüyen vatandaşların yüzde sekseni aa biz e, sabahları Hakan Gündüz'le programınızı hiç kaçırmıyoruz, merakla takip ediyoruz, Hakan Bey nasıl diye e, sürekli olarak programdan bahsediyorlar. Biz de bu vesileyle bol bol kulağını çınlatıyoruz.
Vallahi ne diyeyim. Teşekkürler. Ee, nasıl geçti Uğur Bey on beş gün?
Rüzgar gibi.
Gone with the wind.
Evet, evet. Tabii Scarlett O'Hara ile Rhett Butler yok.
<laughs> Evet. Şimdi e, tabii acayip gelişmeler oldu e, bu esnada, bu on beş günlük süre içerisinde. Bilmiyorum ben, e, siz herhalde bir yerden dalacaksınız konuya. Onu merak ediyorum, hangi konuyla gireceksiniz diye.
Tabii önce bu şike soruşturmasıyla e, ilgili olarak başlayalım sevgili Hakan. Hani e, operasyonun başladığı ilk gün söylemiştik. E, değerli yazar, benim çok sevdiğim e, büyük yazarlarımızdan Oktay Akbal, Allah uzun ömür e, versin. Bir öyküsünde önce ekmekler bozuldu, sonra her şey der. Şimdi e, ekmeklerin bozulduğu bir toplumda futbolun, yeşil sahaların, çimlerin tertemiz kalması eşyanın tabiatına aykırı. Tabii ki e, o bozulma futbola da yansıyacaktı. Hele e, bu sektörde artık milyar dolarlar e, dönüyorsa ve çeşit çeşit bahisler, şans oyunları oynanıyorsa, Fenerbahçe'nin ön planda olduğu operasyon başlayınca bazıları sanki sütten çıkmış ak kaşık gibi e, kendilerinin geçmişlerinin tertemiz olduğunu, pırıl pırıl olduğunu söyleyen açıklamalar, iddialı konuşmalar yaptılar. Baktık ki e, onlarla ilgili de e, işte çeşitli e, ihbarlar e, ve hepimizin bildiği bazı gerçeklerin polise yansıması sonrası e, yapılan soruşturmalar e, e, dikkat çekiciydi bu geride bıraktığımız süreçte. Biz tabii burada kendimizi yargı yerine koyup bazıları gibi yargısız infaz yapma alışkanlığına sahip olmadığımız için her şeyin yargı süreci sonucunda aklanacağını, ortaya çıkacağını, belli olacağını, bazılarının aklanacağını, bazılarının da tabii ki yargının vereceği karar doğrultusunda hüküm giyebileceğini belirtmekle yetiniyoruz.
Evet.
E, yani e, Fenerbahçe'yi şikeci olarak e, yaftalayanlar e, her şeyden önce dönüp e, aynaya bakmalılar ve aynada e, kendileriyle yüzleştikten sonra e, gereğini de e, yine aynaya e, yapmak durumunda olmalılar diye ifade ediyorum. E, keşke bunları hiç konuşmamış olsaydık.
Evet.
Keşke şike denilen kirlenme bizim futbolumuza hiç e, bulaşmamış olsaydı e, ve e, o yeşil e, çimler e, tertemiz e, kalsaydı e, diyorum. E, ve Fenerbahçe'ye de bu süreçte çok büyük haksızlıkların yapıldığını, çok büyük yargısız infazların ve linçlerin yapıldığını e, bir kez daha altını çizerek vurguluyorum. Yani kendini hakim ve savcı yerine koyanlar e, astılar, kestiler, hükümler verdiler. Ama göreceğiz, bekleyeceğiz ve e, Türk yargısının bu konuda en doğru kararı vereceğinden hiçbir, hiçbirimizin kuşkusunun olmadığını da e, ifade edelim burada.
Uğur Bey, geçen hafta Perşembe günü Yılmaz Özdil'le bir röportajınız vardı Fanatik'te. Bu, bu konu üzerine.
Evet, evet.
Orada çok ilginç bir kısım var. Ben onu e, hatırlatmak istiyorum dinleyicilerimize. Orada diyorsunuz ki yani öyle bir ortam var ki birilerinin e, içeriye girmesi, hapse tıkılması e, birçok kişiyi e, sevindirmeye başladı. Göbek attırıyor. E, yani hani bu mutlaka gün gelecek dönecek size de çarpacak, bunların hiçbir şekilde e, hayali bile edilmezken öyle bir ortam oluşmuş ki hakikaten birileri içeriye atılsa da biz de göbek atsak diye sevinsek diye bir durum yaratıyoruz.
Valla şimdi e, atıp tutanlara e, ve özellikle işte bizim geçmişimiz tertemizdir e, deyip geçmişteki yönetimlere teşekkür edenlere e, bir e, hatırlatmada bulunuyorum. E, ben yöneticiyken Fenerbahçe'de e, bir menajer e, e, bir takımın e, büyük takımlardan birinin e, yaptığı şikeyle ilgili olarak e, bir şeyler söylemişti bana. Ben de dedim ki şimdi ben Fenerbahçe'de yöneticiyim. E, bunun üstüne düşer e, ve bu iddiayı belgelemeye çalışırsam o zaman diyecekler ki aa işte Uğur Dündar e, Fenerbahçe'de yönetici oldu. Ezeli rakiplerine çamur atabilmek için böyle bir e, işbirliğinin içine girdi, böyle bir operasyonun içine girdi şeklinde çok ağır ithamlarla baş başa kalabileceğim e, bir e, durum e, söz konusu olabilirdi. Ben söyledim fakat bunu başkana ileteceğimi belirttim e, ve hakikaten başkan ve birkaç yöneticinin olduğu bir ortamda e, dedim ki e, Sayın Başkan işte böyle böyle bir iddia var, e, bunun üzerine gitmek gerekir mi gerekmez mi, ne dersiniz?
Başkan Aziz Yıldırım bana aynen şunları söyledi. Uğur Bey dedi, e, yani şimdi biz e, ezeli rakibimizle ilgili olarak böyle bir araştırma içerisine girersek e, o zaman onlar da bize yönelik olarak bazı e, iddialarda bulunurlar. Her kulüp için böyle şeyleri söylemek kolaydır ama bunu kanıtlamak son derece zordur e, demişti. Yani orada Aziz Yıldırım'ın iyi niyetini e, teşhis ettim ben ve ezeli rakiplerin üzerine böyle bir e, çamur atma, izi kalsın, çamur at da izi kalsın mantığıyla e, yüklenme e, çizgisinde olmadığını gördüm. E, o karakterde olmadığını gördüm ama şimdi e, öyle şeyler söyleniyor ki e, zannederim e, Aziz Yıldırım da bu konuda bildiklerini, e, tanık olduklarını bir şekilde kamuoyuyla paylaşma ihtiyacını e, duyuyor ya da duyacak. Bana göre de işin en doğrusu budur. En doğrusu budur. Eteklerdeki bütün taşlar dökülsün. Kim ne yapmış e, bu yeterince e, belgeli bir şekilde ortaya atılsın. Daha sonra da e, polis ve e, adli merciler bu iddiaların üzerine gitsin ve Türk futbolu aklanacaksa topyekün bir temizlik sürecinden sonra aklanarak yoluna tertemiz bir sayfa açarak devam etsin.
Evet.
Tencere dibin kara, seninki benden kara misali. Şu andaki e, tablo öyle.
Evet, maalesef durum öyle. Ee, bir de tabii piyasalara bakmak gerekiyor. Piyasalar şu anda pimi çekilmiş bir el bombası gibi. Ülkeden ülkeye aman dur ben tutmayayım sen tut. Aman al sende kalsın. Aman G yediciler siz tutun. Aman G yirmiciler. Böyle bir el bombası var. Pimi çekildi. Ondan ona atılıyor Uğur Bey, ne olur bugün için kara pazartesi.
Valla işte dünyada sömürüye dayanan e, kapitalist sistemin e, bu bence e, artık e, geçirebileceği son e, önemli e, aşamalardan biri. Kapitalist sistemin acaba sonuna mı geliniyor? Çünkü dünyanın en güçlü ekonomisine sahip olan e, ve süper güç e, olarak da e, hegemonyasını e, sürdüren, her alanda hegemonyasını sürdüren Amerika Birleşik Devletleri'nin de kredi notu düşürüldüğüne göre artık yolun sonuna geliniyor mu diye bir soru sorulabilir sevgili Hakan.
Evet.
Ve kapitalist düzen mutlaka dönüşmek zorunda. Bu sömürü düzeni mutlaka e, dönüşmek zorunda. İşte görüyorsun Somali'de açlık almış başını gidiyor. Dünyanın bir tarafında e, böyle bir yaşam sürerken öbür tarafta süper güç e, işte kişi başına otuz bin, kırk bin, elli bin e, dolar düşen milli geliriyle müthiş bir refahın ve saadetin içinde yüzüyor. Ekonomik konforun içinde yüzüyor. Dolayısıyla bu adaletsizliğin de e, sürgüt devam etmeyeceği ortada. Bir dönüşüm olacak mutlaka. E, bunlar bence o büyük dönüşümün ayak sesleri olarak değerlendirilebilir. Burada tabii yazık olan bizim gibi Gelişmekte olan ülkelerin e, ekonomilerinin tehdit altında e, kalması oluyor. Gerçekten Türkiye e, iki bin ikide yaşadığı o ekonomik krizden çıkardığı derslerle gerek bankacılık düzenini e, değiştirerek ve çok sağlam temeller üzerinde yeni bir bankacılık anlayışı inşa ederek çok sağlam bir e, önlem aldı. Öbür taraftan da e, ekonomisini güçlendirdi. Ama Türkiye'nin de sıkıntısı üretim, yani ihracat yoluyla büyümek yerine ithalat, yani tüketim yoluyla e, büyümeyi tercih etmesi oldu. Bunun da bir yol, bir yerde e, tıkanması mümkündü. Çünkü o e, ithalata dayalı tüketim anlayışı Türk lirasının değerinin güçlü olmasını gerektiriyor, dövizin düşük olmasını gerektiriyordu. Şimdi de tam tersine eğer e, Türkiye büyüyecekse, gerçek anlamda büyüyecekse, üretim yaparak, istihdam yaratarak ve ihracatla büyüyecekse o zaman Türk lirasının gücünün azalması gerekiyor. Yani buradan da şunu söyleyebiliriz. Başbakanın rüyası bir toplantıda da söylemişti. Bir Türk lirasının e, bir Amerikan dolarına eşit olmasıydı. Bunun mümkün olmayacağı anlaşılıyor. Merkez Bankası'nın aldığı önlemler de bu doğrultuda. Tabii bu arada yazık olan da e, düşük dolarla borçlanan e, ev kredisi alan ya da başka kredileri alan e, yükümlülerin, yani tüketicilerin, vatandaşların artan döviz fiyatlarıyla e, bir e, ödeme zorluğu içine girme e, ihtimalinin artması.
Ya. Evet.
Ama bu krizde Türkiye'nin en ufak bir dahli yok. Türkiye büyümesine devam ederken dünyada başlayan bu büyük e, kriz tabii ki Türkiye'yi de etkileyecek. E, herkesin ayağını yorganına göre uzatmasında çok büyük yarar var. Türkiye geçmişe oranla e, bankacılık sistemi daha sağlam, tahkim edilmiş, e, ekonomisi de e, şu anda tehlike sinyalleri vermeyen bir ekonomi. Dileriz bu hep böyle devam eder.
Evet, e, dolar bir yirmiden bir seksene e, böylesi yüzde kırk küsürlük bir devalüasyona uğramış durumdayken e, az önce söylediğiniz gibi ayrıca alışveriş merkezlerinde kiralarını dövizle ödeyenler de şu an isyanlarda. Yani mekan sahipleri de artık.
Onların çaresi var sevgili Hakan. Şimdi e, o kiralar Türk lirasına çevrilir, e, belli indirimler yapılır e, ve mülk sahipleri de ister istemez bu indirimi kabul ederler. Çünkü e, aksi takdirde e, dükkanların boş kalması ihtimali var, iş yerlerinin boş kalması ihtimali var. Hiç kimse e, bu ekonominin e, gereklerine sırtını dönemez. Ekonominin gereği eğer fiyat düşürmeyi zorunlu kılıyorsa mülk sahipleri de fiyatı düşüreceklerdir sevgili Hakan. Aksi takdirde o dükkanları, o iş yerlerini dolduracak firmaları bulmakta çok zorlanırlar, çok beklerler.
Şimdi kira deyince İsrail geldi bir anda aklıma. Ee, İsrail'de biliyorsunuz kişi başına düşen yıllık gelirin ne olduğunu, e, Nasıl refah içerisinde yaşadıklarını, ama geçtiğimiz gün dört yüz bine yakın insan sokaklara dökülüp hem Mısır'daki direnişçilere destek verdiler pankartlarıyla, hem de kira lüks değildir, işte kiralardaki artış yüzünden e, isyanlarını dile getirdiler.
Evet.
Tek bir polis bir düdük bile çalmadı. Tek bir e, o dört yüz bine yakın e, yürüyüşçüden tek birisi bir e, bırakın taşı bir sakızını bile yola atmamış durumda. Böylesi bir eylem de söz konusu. E, öylesi bir ülkede böyle bir eylem, dört yüz bine yakın kişinin eylem yapması e, size neyi çağrıştırır?
Bana çok şey çağrıştırıyor. Türkiye'de de iki üç öğrenci bir pankart açtıkları zaman e, hiçbir e, şiddet e, gösterisine başvurmasalar bile e, işte birkaç yıl e, hatta on yıla e, kadar varan e, hapis sistemleriyle yargılanabiliyorlar. E, şimdi benim korkum şu, e, özellikle kentlerin, büyük kentlerin varoşlarında oturan vatandaşlar bile e, Türk lirasının güçlenmesi nedeniyle e, borçlandılar. Onlar araba ve ev sahibi olmaya başladılar. Ee, eğer şimdi e, kredi faizlerinde, özellikle dövize endeksli kredi faizlerinde büyük yükselmeler, tırmanmalar e, ve onların e, paylarına düşen e, borç ödemelerinde e, büyük sıçramalar olursa bu insanlar çok e, ciddi bir ekonomik darboğaza girecekler e, ve e, Türkiye bunun sancısını yaşayacak. Tabii dileriz e, bu süreç e, kısa sürede atlatılsın. Türk lirası e, artık eski e, durumuna dönemeyeceğine göre ihracat e, hamlesi artsın. Burada da bir şanssızlık daha var. Türkiye'nin ihracatını yaptığı e, bölge Euro bölgesi. Euro bölgesinde de çok ciddi bir sıkıntı var. Ülkeler iflas noktasına gelmişler. Onlar da kemer sıkacaklar. Kemer sıkmak ne demek? Tüketimi azaltmak demek. Tüketimi azaltmak demek, ithalatı da kısmak demek. Dolayısıyla Türkiye'nin ihracat yapacağı e, ülkelerdeki zor durum bizim bir ihracat patlamasına e, e, giden süreci başlatmamızı da zorlaştırıyor.
Evet. Şimdi size iki popüler isimden bahsetmek istiyorum. İlki Ajda Pekkan, Uğur Bey. E, hatta Ajda Pekkan'ın kendi sesinden e, iki gün önceki yayında söylediklerini hemen yayınlayayım.
Evet.
İyi dinleyin bakın Uğur Bey.
Dansını biraz eleştirmiştim. Halbuki ne kadar müsait bir vücudun var diye.
Şimdi geliyor.
Ee, bugün hepsi tamamlanmış geldi. Bu arada unutmadan bütün izleyicilerimizin Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Ee,
Evet. Hepimizin Ramazan bayramını kutladı.
Vallahi olabilir sevgili Hakan. Çünkü e, Ajda Pekkan e, çok başarılı e, olabilmeyi arzulayan, en iyi performansı gösterme konusunda çok iddia sahibi bir sanatçı. E, ve e, işte geldiği noktada e, sürekli zirvede kalışı da e, bu çabanın e, ne kadar e, güçlü bir çaba olduğunu gösteriyor. Böyle insanlar zaman zaman hiç ummadıkları anlarda e, sürçülisan yaparlar, gaflar yapabilirler. Ama bunları bence e, çok kayda değer görmemek gerek ve e, o sanatçının e, başarıyla geçen uzun yıllarının yanında e, sözü bile edilmeyecek küçük gaflar olduğunu e, görerek hoş e, görmek gerekir.
Evet, ben bir, bir sabah e, ben ciddiye almıştım. Hani e, Kültür ve Turizm Bakanı için sanat için çok şey yaptınız, yolunuza ölürüm falan demiş. Demek ki onda da bir böyle bir dil sürçmesi olmuştu. <laughs> O.
Orada da işte bir siyasetçiyi incitmemeye gayret ederken e, sözlerinin maksadını aşmasıdır yani.
Evet. Diğer popüler isim Serdar Ortaç.
Orada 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 Kemal Kılıçdaroğlu olsaydı Kemal Kılıçdaroğlu için de benzer sözler söylerdi. Mutlaka söylerdi. Devlet Bahçeli olsaydı, ki Devlet Bahçeli böyle yerlere kesinlikle gitmez. E, gittiği zaman da büyük olay olur. O, o da olsaydı onun için de aynı şeyleri söylerdi. Orada e, bir sanatçı jesti olarak misafirine e, bir mesaj göndermek istemiş ama maksadını aşmış. Ben bunların e, üzerinde fazla e, durmamak gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Önemli olan Ajda Pekkan'ın bunca yıl bunca yıl sahnedeki başarısını e, nasıl devam ettirdiğini e, bilmek ve bu başarıyı devam ettirebilmek için ne büyük özverilere katlandığını e, da anlamaktır. Yani hakikaten e, çok büyük sıkıntılar, evlenem, evlendi, çocuk sahibi olamadı, e, hayatını istediği gibi belki yaşayamadı, e, istediklerini yiyemedi, içemedi falan. Hakikaten Ajda Pekkan'ın e, hayatı bana göre pop kültürle, e, pop müzikle ilgilenenler için ciddi bir araştırma konusu olabilir.
Evet.
Başarıya adanmış, başarılı olmaya adanmış ve sürekli sahnede kalmaya adanmış özveri dolu bir yaşam olarak da değerlendirebiliriz. Yiğidi öldür ama hakkını teslim et derler ya.
Evet, haklısınız.
Böyle davranmalıyız sevgili Hakan.
Diğer isim e, Serdar Ortaç. Serdar Ortaç'ın bu e, konser esnasında söylediği şeyden ben hafta sonu Yılmaz Özdil'in Çeşme yazısını atlayacağım. O yüzden bunu örnek olarak gösteriyorum.
Tamam, tamam.
E, Serdar Ortaç demiş ki konser esnasında babam bana hayat dersi olsun diye dükkanımdaki tuvaleti temizlettirmişti diyor. Bir kere e, hatalı bir söz çünkü aslan yattığı yerden belli olur. İnsanın e, kendine ait tuvaleti zaten temizdir. Hayat dersi verilmez. Hayat dersi vermek istiyorsanız çocuklarınıza Ilıca'daki tuvaleti temizlettirin.
Hangi tuvaleti?
Ilıca'daki.
Açık plaj, açık plaj halindeki tuvaleti.
Evet evet. <laughs> <laughs> Yani
Gerçekten de e, pazar günü ben Ilıca'ya yakın olduğum için sadece oradan bahsediyoruz. E, pazar günü şöyle bir baktım uzak bir noktadan, e, tamamen kafa gözüküyordu. Binlerce kafa. E, iğne atsan kuma düşmez derler ya.
evet.
Öyle bir görüntü vardı ve o görüntüde üç e, kabin, e, toplam üç dört kabin, e, o binlerce insana hizmet verecek olan e, tuvaletler. Tabii ki oraya gelen insanlar halk plajı olduğu için e, arabalarını yolun kenarına park ediyorlar, sokak aralarına park ediyorlar, park parası vermiyorlar. Tuvalet parası da vermek istemeyeceklerdir. Artık gerisini bizi dinleyenler, yani o binlerce insanın tuvalet ihtiyacını nasıl karşıladığını düşünmek de e, bizim dinleyenlerimize kalsın diyorum.
Evet. Şimdi e, çok güzel bir çeşme yazısı var e, Yılmaz Özdil'in hafta sonunda.
Sevgili Yılmaz'ın Çeşme ve Alaçatı.
Evet. E, daha doğrusu bir de Bodrum'a da dokundurmuş. Yani o e,
Bodrum'a, Bodrum'u evet üç dört hafta önce yazmıştı ve arkasından Çeşme Alaçatı yazısı geldi. Ben Yılmaz'ın yazdığı her satırın altına imzamı atarım. Hele Alaçatı hakikaten e, böylesine bir e, e, toz toprak cenneti e, nasıl oluyor da bir turizm cenneti haline gelebiliyor? Doğrusu e, ben anlamakta zorluk çekiyorum. Yani daha Alaçatı'ya girişte bir otopark var. Otoparka arabanızı bir saat bıraktığınızda geldiğinizde tozdan topraktan tanınmaz bir hale döndüğünü görüyorsunuz. Kaldırımlar deseniz keza öyle. Daracık bir cadde var. O caddenin iki yanında işte oteller, restoranlar, kafeler, şunlar bunlar. Masalar da e, sokağa atıldığından o daracık sokak daha da daracık bir hale geliyor. Adeta e, ipe tutunarak peş peşe yürümek gerekir gibi bir e, manzara ortaya çıkıyor. İnsanlar sürekli olarak yoldan geçenlere bakıyorlar. Yani bakmak dediğim, masada oturanlar şöyle bir kafalarını kaldırıyorlar yukarıya doğru. Ancak öyle görebiliyorlar. Herkes birbirine sürtünerek geçiyor. Ama o fotoğrafın hemen arkasında, o restoranların e, falan arkaya bakan e, cephelerinde inanılmaz bir e, pislik e, ve o restoranların çöplerinin e, içinde oynaşan kediler, köpekler, böyle bir e, görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Alaçatı deyince açıkçası benim gözümün önüne e, acayip bir kalabalık, omuz omuza ilerleyen insanlar ve e, kötü bir yerel yönetim anlayışı geliyor maalesef. Maalesef diyorum çünkü burada yaklaşık bir buçuk aydır kimle konuştuysam İzmir'deki yerel yönetimlerden memnun olmadığını müşahede ediyorum.
Yani İzmir'de bir metro inşaatı var.
Evet.
İzmir'in metro inşaatı e, şey gibi gidiyor artık. E, yani kıdım kıdım derler ya.
Hı hı.
Ve sekiz yıldır bazı e, semtlerde ulaşım e, yapılamıyor. E, yedi sekiz yıldır ulaşımın yapılmadığı bölgelerde esnaf tabii fevkalade e, sıkıntı çekiyor e, ve mesela Poligon semti, Poligon semti esnafına bir dokun bin ah işitiyorsun metro inşaatı yüzünden. E, öbür tarafta Bornova e, Belediyesi'nin daha önce e, üstü kapalı olarak bahsettiğim spor kulübü olarak dinlediklerim e, gerçekten e, burada bunları anlatmamı gerektiriyor. Yani bir spor kulübü yönetimi düşünün. E, yerel yönetim e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, bazı belediye meclisi üyeleri e, orada görev almışlar spor kulübü yönetiminde. İddia şu, iddia olarak söylüyorum, bir sporcudan dinledim. Mesela adamlar kasaba borçlular. Borçlarını ödemek yerine gidiyorlar bir fatura alıyorlar. Sanki e, kulüp sporculara et almış gibi e, kulübe hemen e, o fatura kulübün defterine işleniyor ve para kulübün kasasından ödeniyor. Birilerine ziyafetler veriliyor. Fatura doğrudan doğruya kulübe gidiyor. Yani bu kadar küçük e, meblağlara tenezzül edebilen bir yönetim anlayışı e, hakikaten çok düşündürücü, çok çarpıcı ve benim gördüğüm kadarıyla bundan sonraki ilk yerel e, yönetim seçiminde e, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'de çok çok zorlanır. Çok zorlanır. Belediyecilik anlayışı maalesef e, çok yetersiz. E, bunu parayla pulla izah etmek mümkün değil. E, bu doğrudan doğruya hizmet anlayışındaki farklılıktan kaynaklanıyor. Bu anlayışın süratle değiştirilmesi ve e, güzel İzmir'e güzel hizmetlerin e, peş peşe getirilmesi gerekiyor sevgili Hakan. Yılmaz'ın yazısında bir bölüm e, belki e, farklı yorumlanabilir. Ayayorgi bölümü. Bilmiyorum sen o konuda ne düşünüyorsun?
Ben oraya gelecektim işte ben de.
Ayayorgi dünyanın en güzel en güzel plajlarından biri, en güzel koylarından biri. Dünyanın en güzel koylarından iddia ediyorum.
Evet.
Adeta bir akvaryum gibi tertemiz, içi o kadar berrak ki suyu aç kitap oku. O kadar temiz bir denizi var. Üstelik dalgasız, kıpırtısız. Ee, bu tarafta bizim Ilıca'da fırtınalar koparken orada e, yaprak kımıldamıyor.
Rüzgar almaz hiçbir zaman orası.
Deniz kağıt gibi e, düzgün. Dolayısıyla e, etrafta da plajlar var. Oraya gelen insanlar da e, eğlenmek, yüzmek ve gece de e, yaşamak için geliyorlar. Zaten meskun bir bölge değil. Sadece bir aile oturuyor. O ailenin de şatoya benzer bir evi var. Ve e, Türkiye'deki yasalara pek uymayacak bir şekilde deniz kıyısından itibaren, e, yani denizin bittiği yerden itibaren ailenin kale surları gibi duvarları yükseliyor. E, tek müşteki olan e, grup o evde yaşayanlar.
Evet.
Ama e, Türkiye'nin her tarafından yaz aylarını bekleyip Ayayorgi'de gündüz yüzebilmek, gece eğlenebilmek için gelen e, insanlar için harikulade bir e, mekan orası. E, sen de bilmiyorum benim düşüncemi paylaşıyor musun? O aile çok rahatsız oluyor oradaki gürültüden ama orası meskun bir bölge değil. Sadece o ailenin oturduğu bir bölge. Dolayısıyla dolayısıyla e, Ayayorgi'deki eğlence e, düşkünlerine ben e, hakikaten e, hak veriyorum.
Anladım. Bu orada e, uzun yıllar önce ilk e, club açıldığında Uğur Bey, e, oradaki çevredeki mülk sahiplerinden Çelebi ailesi vardı ve bir e, hanımefendi, çok iyi hatırlıyorum. E, milyarlarca lira para harcayıp ses sistemi yaptırmışlardı. Diskoteğin ses sistemini öğreniyorlar. Diskotekteki ses sisteminden daha fazla bir ses sistemi alıyorlar. Mehter marşları, İstiklal marşları bütün gece sabaha kadar çalmışlardı. Yani e, artık diskoteye gelen, klaba gelen kişiler Mehter Marşı ve İstiklal Marşı'yla bütün geceyi etmişlerdi. Onu çok iyi hatırlıyorum. O bir anda aklıma geldi. Bu arada Ayayorgi galiba cüzzamların kaldığı bir manastırdan adını almış. Öyle söyleniyor. Doğru mudur tam bilmiyorum ama.
E, ben de araştırmadım ama e, Ayayorgi bana göre dünyanın en güzel koylarından biri. Orada yüzmeye bayılıyorum ben. Üstelik bir de bir mesafe belirliyorsun. Mesela karşı kıyıya kadar gidip gelebilmek e, gibi bir iddia atabiliyorsun.
Evet.
Eğer oraya e, hiç durmadan yüzüp tekrar dönebiliyorsan demek ki sağlıklısın, demek ki e, sporda başarılısın, ne mutlu sana gibi bir şey payı da çıkarabiliyor insan kendisine, sağlık payı da çıkarabiliyor.
Evet.
Ayrıca o aile bir de e, şimdi e, bahçelerine acayip bir direkle bir Türk bayrağı dikmişler. E, böylece bir e, şey havası da veriyor. Yani burası e, işte bir e, e, bir cumhuriyettir gibi bir e, havada veriyorlar.
Evet.
Ayayorgi Cumhuriyeti.
<laughs> Peki ben Ramazan bayramınızı kutluyorum. En içten dileklerimle Uğur Bey. Ee, şu an biz konuşurken oh be diye mesajlar da geliyor. Bayağı özlemişler sizi. Dinleyicilerimiz de. Şükür kavuşturana diye. Ee, çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
Ben teşekkür ediyorum sevgili Hakan. Herkese güzel günler diliyorum. Sevgiler sunuyorum.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kal.
Yüz dört Radyo D.